Evet, Yusuf Hoca'ya geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, welcome to Yusuf Teachers, man, eh, girl, women and students işte ya.
Şimdi Sunny Side Up'ımı yerken biraz Twitter'a bakayım.
İşte e, bugün arkadaşlar sizlerle beraber biyolojide sindirim sistemine giriş yapacağız. Biliyorum çok fazla biyoloji istediniz. Ben de sizi kırmayarak bugün burada biyoloji dersinizi çekeceğim arkadaşlar. Şimdi sindirim sistemine giriş yapacağız bugün. Hemen bakın sindirim sistemine bir giriş yapalım. Sindirim sistemi ikiye ayrılır. Evet, ikiye ayrılır sindirim sistemi arkadaşlar. Bakın.
Sakinle, kankalarla tatile, saçma sapan.
Fiziksel sindirim ve kimyasal sindirim olmak üzere. Bakın fiziksel sindirimden bahsedecek olursak fiziksel sindirim nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç sormayın. Bu sefer ben de bilmiyorum demeyeceğim. Bugün çünkü arkadaşlar biliyorum. Ben bugün dersime çalışıp geldim. İnşallah siz de çalışmışsınızdır. Arkadaşlar fiziksel sindirim besin maddelerinin daha küçük parçalara fiziksel yolla ayrılmasıdır. Ee, hani kimyasal sindirimde bakın enzimler kullanılıyor ve bildiğiniz gibi enzimler için de bizim belli bir yüzey alanına ihtiyacımız var. Fiziksel sindirim bu kimyasal sindirim için belirli bir yüzey alanını oluşturmaya yardımcı oluyor. Bu yüzden yani fiziksel sindirim biraz daha kimyasal sindirimden öncesi gibi bir şey. Fiziksel sindirim nerede gerçekleşir derseniz örnek olarak dişlerimizi verebiliriz. Çünkü dişlerimizde herhangi bir kimyasal sindirim gerçekleşmiyor. Ama ağzımızla karıştırmayın bakın. Ağzımızda çünkü tükürük bezleriyle ağzımızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlar arkadaşlar. Bu yüzden sakın ağzımıza karıştırmayın. Evet, kimyasal sindirime bakacak olursak kimyasal sindirim ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim. Ama ilk başta kimyasal sindirime biraz değinecek olursak. Bakın sakın unutmayın. A T P kullanılmaz. A T P kullanılmıyor arkadaşlar. Bunu unutmamanız lazım. Besin maddelerinin enzimler kullanılarak monomerlerine kadar parçalanması olayına biz kimyasal sindirim adını verdik. Bakın hücre içinde veya hücre dışında gerçekleşiyor. Hücre içi, hücre dışı. Bakın buraya almış. Bir de buraya arkadaşlar editör arkadaşımız e, kanalımızın ismini bırakmış. Buraya da e, takip edebilirsiniz. Şimdi hücre içi sindirime bakacak olursak arkadaşlar, hücre içerisine, hücre içerisine alınan büyük besin molekülü lizozom organelinde bulunan sindirim enzimleri ile monomerlerine ayrılır. Bakın hücre içi sindirim budur arkadaşlar. Akyuvarlar, amip, öglena gibi hücreler hücre içi sindirim yaparlar. Hemen hücre dışı sindirime gelecek olursak bakın hücre dışı sindirime yıldız atıyorum. Çünkü bu insanlarda görülen sindirim şeklidir arkadaşlar, hücre dışı sindirim. Bunu unutmayın. Hücreler bakın şimdi size hücre dışı sindirimin tanımını yapacağım. Hücreler sindirim enzimlerini hücre dışına gönderirler ve kimyasal sindirim olayı hücre dışında gerçekleşir.
Dediğim gibi bu insanlarda gerçekleşiyor. Sakın unutmayın. Bir not var arkadaşlar. Notu da hemen söyleyeyim size. Hücre dışı sindirim hücre içi sindirime göre daha avantajlıdır. Neden mi? Hücre dışı sindirimde canlılar kendisinden daha büyük olan besin maddelerini de sindirebilirler. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi size sindirim organlarıyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sindirim sisteminin organlarıyla devam ediyoruz. Bakın siz şimdi sindirim sisteminde, insanda sindirim sistemini çizdim gördüğünüz gibi. Bakın gerçekten çok güzel bir resim yeteneğim olduğunu biliyorum. E, yorumlara yani illa şey yazmanıza gerek yok. Hocam ne kadar güzel çiziyorsunuz. Gerçekten daha güzel bir ressam görmem demenize gerek yok. Çünkü gerçekten benden güzel bir ressam görmeniz bu dünya, en azından bu evren içerisinde pek de olanaklı değil arkadaşlar. Başka evrenleri bilemeyeceğim tabii ki. Ee, şimdi arkadaşlar hemen sin- insanda sindirim sistemine bakalım. Bakın şimdi. Bu yeşille işaretlediğim yerler tükürük bezleri. Burası bakın. Bizim ağzımız, sindirim ilk burada başlıyor sizin de bildiğiniz gibi. Bakın şu kırmızı yer dil. Burası yemek borusu arkadaşlar. Bakın. Şuradan indirmeyi unutmuş arkadaşlar. Çizen arkadaşlar yani ben. Şu ikili yer bizim yemek borumuz. Bakın. Bir şey yediğimiz zaman şuradan giriyor içeri. Hop bakın sindirime giriyor burada şeyden, yemek borusundan. Ondan sonra yemek borusundan aşağı inip mideye giriyor. Bakın burada karaciğerimiz var. Sakın karaciğere girdiğini düşünmeyin. Buradan direkt olarak mideye giriyor bakın. Şimdi yemeği yediniz, tamam mı? Bu yemek buradan yendi. Yemek yeniyor, hop hop böyle iniyor iniyor iniyor. Mideye girdi. Oradan sonra orada biraz sindirim devam etti. Bakın midede arkadaşlar proteinlerin kimyasal sindirimi başlar. Bunu sakın unutmayın. Ondan sonra bakın buradan sonra mideden giriyorlar ince bağırsağa. İnce bağırsak şu içeride gördüğünüz yapı arkadaşlar. Buraya girdi. Hop burada böyle işte emiliyor yemekler. Yediğiniz o yemeklerin içindeki şeyler emiliyor, besinler. Ondan sonra buradan geçiyor şuradan kalın bağırsağa. Burada da emilim gerçekleşiyor. Ve arkadaşlar bunu unutmayın. Yağların kimyasal sindirimi burada başlar. Yani bağırsakta başlar. Ondan sonra da anüsten dışarı atılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi insanda sindirim sistemini de gördünüz. Şimdi birazcık insanda sindirim sisteminin en önemli yeri olan mideye değineceğiz. E, arkadaşlar bakın, e, hemen mideye geçmeden önce sizlere şöyle ufak bir şey söyleyeceğim. E, bana çok fazla soru geliyor bakın. E, Yusuf Hoca bu güzel anlatımları nereden buluyor? Bu yani nereye bakarak ders anlatıyor bize falan diye. Arkadaşlar burada Yusuf Hoca'nın ders defteri adını verdiğim çok güzel benim ders defterim var. Bakın derslerden önce mutlaka ben buraya yazılar yazıyorum sizin de gördüğünüz gibi. Bakın şurada da biraz var.
Bakın arkadaşlar, bu Yusuf Hoca'nın ders defterini çok isteyen bir arkadaş için bunu çekilişle dağıtmaya karar verdim. En azından fotokopisini, çünkü bildiğiniz gibi orijinal sadece yani bana ait. Ben Yusuf Hoca'yım çünkü sizin de bildiğiniz gibi. Bunu çekilişle dağıtmaya karar verdim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanalıma abone olup yoruma e, katılıp güzel bir söz söylemeniz lazım. Mesela ama derslerle alakalı olan güzel bir söz. Yusuf Hocanızla ilgili güzel bir söz de yazabilirsiniz arkadaşlar. İlla ders olmasına gerek yok. Evet, şimdi videoya devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın size biraz mideden bahsedeceğimi söylemiştim. Burada bakın mideden birazcık bahsettim. Yediğimiz her şey bulamaç olur. Arkadaşlar siz ne yerseniz yiyin, isterseniz dünyaları yiyin. Her şey midenizde bulamaç haline geliyor. Bakın besinler ortalama iki saat midede dururlar ve bu durdukları süre boyunca bağırsakta daha rahat emilimin gerçekleşmesi için, en azından ben böyle biliyorum, bundan emin değilim. Ee, orada bulamaç haline gelirler arkadaşlar midede. Sindirim boşluğunun en geniş kısmıdır arkadaşlar mide. Bakın karın boşluğunun sol üst kısmında bulunur. Yani tam şurada kalbinizin alt kısımlarına denk gelen bir yerde bulunuyor. Bunu sakın karıştırmayın. Bu çok sağ tarafta çok fazla karıştırılır. Ama siz karıştırmayın ve e, ayırt edici soruları kolayca yapın arkadaşlar. Arkadaşlar size dediğim gibi midenin içinde bulamaç olur ve biz midenin içindeki bulamaça kimus adını veriyoruz. Bakın midenin içinde yediğiniz besinler bulamaç oluyor ve biz o bulamaça kimus ismini veriyoruz. Proteinlerin kimyasal sindirimi. Orada bakın size sindirim sistemi resim üzerine anlatımda söylemiştim. Midede başlar. Bakın şöyle göstereyim. Karbonhidratlar ağızda, proteinler midede, yağlar da bağırsakta başlar arkadaşlar kimyasal sindirime. Karın zarı mide ve bağırsakları koruyan zarın ismidir arkadaşlar. Diğer ismi bunun peritondur. Ve bakın midenin pH'ı ikidir arkadaşlar. pH dedim pardon, pH'ı eşittir iki arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu karşınıza çok fazla çıkabilir. Şimdi biraz size mide öz suyundan bahsedeceğim. O hani besinlerin içinde bulamaç olduğu o su. Hani e, bir de bildiğiniz gibi hep derler ki mide öz suyu e, işte çok şeydir böyle. Asidiktir. Bildiğiniz zaten pH iki çok yüksek bir şey arkadaşlar. Yani asit, yani çok kuvvetli bir asit. Peki derler ki mide nasıl kendini koruyor? Bakın arkadaşlar ilk başta buna değinmeden önce mide öz suyundan bahsedeyim. Ondan sonra da midenin e, korunmasını anlatıp dersimizi bitireceğiz bugünlük arkadaşlar. Bakın mide öz suyun içinde mukus, e, hidrojen klorür, ondan sonra lipaz, lap yani renin ve pepsi ee... <laughs> Pepsinojen bulunur. Evet bakın, bunu unutmamamız gerekiyor. Buna defterinize üç yıldız koyun arkadaşlar. Gastrin hormonu sentezler. Bu hormon midede sentezlenir arkadaşlar. Mide öz suyu salgısını arttırır bu hormon. Yani bakın şunu size şöyle anlatayım. Siz ağzınıza bir besin attınız. Direkt ga- mide gastrin hormonunu sentezlemeye başlar. Bu da mide öz suyunu arttırır. Yani e, çiğnemeye başladığınızda yani o hormon arttırarak mide der ki yeni bir besin geliyor. Ben mide öz suyunu arttırayım. Bu besini biz sindirelim der. Arkadaşlar midenin çalışma prensibine gelecek olursak vagus siniri midenin çalışmasını etkiler. Vagus siniri arkadaşlar daha sonra sinir sisteminde öğreneceksiniz. Aslında önce öğrendiniz ama biz e, müfredattan gitmiyoruz. Bildiğiniz gibi Yusuf Hoca her zaman size en çok yarayan ve en zor konuları anlatır ki en zor konular genelde Ö S Y M'de çıktığı için arkadaşlar biliyorsunuz siz de. E, besinlerin kokusunun alınması, çiğnenmesi gibi durumlar mide öz suyunu arttırır. Midenin çalışma prensiplerinden biri budur arkadaşlar. Besinler mideye ulaşmasıyla mide öz suyu miktarı artar. Yani besinler mideye ulaştığı anda siz mesela yediniz, o besin yemek borusuna indi, mideye ulaştı. Mide öz suyu miktarı direkt artar ki o besin daha kolay sindirilebilsin arkadaşlar. Şimdi midenin kendi korumasına gelecek olursak arkadaşlar. Nasıl koruyor? Bakın salgıladığı mukus sıvısı mide üç iç yüzeyini sarar ve e, böylece mide hidrojen klorürden zarar görmez. Proteinlerin sindirimi, sindirim enzimi inaktif salgılanır. Yani pepsinojen. Ve arkadaşlar hidrojen klorür beraber salgılanmaz. Hidrojen bir yerde, klorür bir yerde salgılanır. Yani klor bir yerde salgılanır. Bu yüzden ikisi birleşerek hidrojen klorür olur ve aynı yerden salgılanmadığı için de direkt midemize zarar vermez. Bunu unutmayın. <laughs> Unutmayın, tamam mı? Bakın çünkü şu an ekran ayrıldığınızı biliyorum. Ayrılmayın diye birazcık uyarmak istedim size.
Kadar komik.
Bakın biyoloji sıkıcı bir konu değil arkadaşlar. Biyoloji sıkıcı bir ders değil. Hayatımızın her yerinde var. Siz yediğiniz yemeğin nereye gittiğini merak etmiyor musunuz arkadaşlar ya? Yiyorsunuz sonra yok mu oluyor yemek? Olmuyor. Ne oluyor o yemeğe?
Sakinle, kankalarla tatile, saçma sapan.
Ve arkadaşlar bakın. Mide boşken faaliyetlerini yavaşlatır. Bu da midenin konumunda önemlidir. Biyolojiyi eminim ki şu an çok iyi öğrendiniz. Ee, bundan sonra üniversite sınavında yapamayacağınız soru kalmayacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten biyoloji Yusuf Hoca'dan dinleyip ben şey görmedim yani. Bakın ben yaklaşık yetmiş altı yıldır falan ders veriyorum. Ve hani yetmiş altı yıldır bana bir öğrencim bile şey demedi. Hocam e, bugün biyolojide soru çözemedim. Benim videolarımı izleyen, benim dersimi alan öğrenciler mutlaka üniversite sınavında birinci oluyor arkadaşlar.